Merhaba sevgili dinleyen. Bu dinleyeceğin hikaye hayallerinin peşinden koşan genç bir delikanlının hikayesidir. Santiago'dur bu delikanlının adı. Köyde büyümüştür Santiago. Ailesi rahip olmasını ister. Santiago ise dünyayı gezip görmek, keşfetmek arzusundadır. Sadece çobanlar dünyayı görür dediklerinde çoban olmaya karar verir hayalleri için Santiago. Rüyalar görür. Küçük bir çocuk elinden tutar ve piramitlerin dibindeki hazineyi gösterir ona rüyasında. Hayalleri için satar koyunlarını ve düşer yollara. Rüyasının, hayallerinin peşinden gider. Tarık bin Ziyad'ın gemileri yaktığı yerde kendi gemilerini yakar Santiago. Binbir zorlukla karşılaşır ama dönmez yolundan. Hayallerine, işaretlere güvenir. Endülüs'ten Mısır'a uzanan bu zorlu yolculukta aslında aradığı hazine değil, kendisidir. Yolculuk Mısır'a, piramitlere yapılan bir yolculuk değil, özüne yaptığı bir yolculuktur. Bu yolculukta yaşlı adam Melkisedek'le, hırsızla, billuriyeciyle, İngilizle, deveciyle, Fatıma'yla, simyacıyla ve daha birçok kişiyle tanışır Santiago. Her birinden bir şeyler öğrenir bu yolculukta. Evrenin bir dili olduğunu fark eder. Evrenin işaretlerini okumayı öğrenir. Yüreğinin sesini dinleyenlerin bu işaretleri okuyabildiğini anlar. Aşkı bulur çölün ortasında. Fatıma'dır bu aşkın adı. Engel olmaz Fatıma Santiago'nun yolculuğuna. Santiago da aşkına engel yapmaz yolculuğuna. Ayrılsalar da bir süre buluşacaklardır hikayenin sonunda. Aşkı bulmak için de insanın önce kendini bulması gerektiğini öğrenmiştir. Simyacıdır öğreten bunları. Metalleri altına dönüştüren simyacı, Santiago'nun ruhunu altına dönüştürmek için yol gösterir ona. Ne kadar yol gösterse de simyacı, Santiago'ya yolu kendisi adımlamalıdır Santiago. Ve en son yolculuğunda yalnız kalmalıdır. Yıllarca süren yolculuk biter sonunda. Ulaşır piramitle, piramitlere. Öğrenir ki piramitlerde hazine kendi memleketinde rüyayı gördüğü kilisenin içindeki Firavun ağacının dibindedir. Döner Endülüs'e ve bulur hazineyi. En baştan beri hazine oradadır. O yolculuğu yapması gerekmektedir Santiago'nun. Zordur insanın kendini bulması. Hazineyi değil kendini bulduğunu fark etmiştir. Kendi kişisel menkıbesini gerçekleştirmiştir. Fatıma'ya, aşkına döner en son Santiago.
Hayalleri gerçekleştirmek yürek ister. Yüreği dinlemek gerekir. Yüreğini dinleyen için korku yoktur. Bu hikayede Santiago bize birçok şey öğretti. Kendimizi bulmayı, gerektiği yerde gemileri yakmayı, aşk ile hayallerin peşinden koşmayı öğretti. Evet sevgili dinleyenler, kendi kişisel menkıbenizi oluşturmanız dileğiyle. Keyifli okumalar.